Bugün sevgili Ali Koç'la beraberiz. Fenerbahçe Yönetim Kurulu Başkanı ve Koç Holding Başkan Vekili. Bizi bu güzel Fenerbahçe Stadyumunda ağırlıyorsunuz bugün.
Evet.
Yayınımızın da ilk konuğusun.
Benim de ilk YouTube röportajım.
Çok uzun yıllar gazetecilik yapıyorum. İş dünyasında defalarca bir araya geldik. Ama hiç Fenerbahçe ile ilgili sohbet etmedik ve ben de bunu yazılı basında yazmadım. Dolayısıyla ben o günleri de çok iyi hatırlıyorum.
Sen Fenerbahçe ile ilgili bir şeyler yazdın yazılı basında. Hiç.
Yazdım ama röportaj, özel röportaj bu ilk. Yani başkanlık koltuğuna oturduğundan beri yönetim kurulu üyesiyken evet. Şimdi o günü bir önce hatırlatmak istiyorum. 2018'de 26.002 kişiden 21.350 kişi oy kullanmış ve 16.092 oyu alarak 20 yıllık o koltukta oturan Aziz Yıldırım'ın yerine başkan olmuştun. Bir de çok acayip bir zamandı. Herkes bütün yani bu iyi bir kampanya yaptın ve çok sevildin. Yani bilmiyorum kaç tane selfie çektirdin o sıralarda. Gençler özellikle çok hayrandı.
Yani bizim kendi fotoğrafçımızın o dönemde 80-85 bin fotoğraf çekti. Selfie'leri biliyorsun başkaları çekiyor. Selfie'leri saymadık.
80-85 bin sadece sizin kulübün fotoğrafçısının.
Kendi kulübümüzün değil.
Dolayısıyla çok
O zaman kulüpte değildik. Kendi fotoğrafçımız.
kendi fotoğrafçınız yani kampanyanız. Dolayısıyla çok böyle dinamik bir kampanya yaptınız ve sonra da başkan oldunuz. Her şey böyle yani bir rüya gerçekleşti.
Yok, rüya.
Ali Koç'un rüyası gerçekleşti. Ne demek yo?
Hangi koçun rüyası?
Ali Koç'un Fenerbahçe'ye başkan olma rüyası.
Arzusu gerçekleşti, evet.
Evet.
Bu tribünde, bu şeydeydik.
Evet.
Yan tarafta Aziz Başkan ve ekibi oturuyordu. Biz burada oturuyorduk. Aşağıda seçimler oldu. Enteresan bir gündü. Tabii kazanmamı istemeyen çok insan vardı. Bana göre saçma sapan sebeplerden dolayı.
Ama kazanmanı isteyen de herhalde çok insan vardı değil mi yani?
Yani tabii Fenerbahçe camiasında çok insan vardı. Sağ olsunlar gönüllü bir orduyla işte 6-7 aylık bir kampanya yaptık ve kazandık. Ama zaten işin zor tarafı kazandıktan sonra başlıyor. Kazanmak o kadar zor olmadı.
Kazandıktan tam oraya gelecektim. Defterlere de bakmaya başladınız. Kaç hafta sürdü o defterlere? Gerçekten nasıl bir finansallar, nasıl bir Fenerbahçe'yi devraldığınız, yani ne kadar borcu olan.
Defterler derken finansallar demek istiyorsun.
Çünkü en önemli konu para meseleleri kuşkusuz. Çünkü işte transferler yapmak isteyeceksiniz, yeni yönetim atılımlar yapmak isteyecek ama bütün parası borçlara giden, yani kazandığı bütün parayı bankalara vermek zorunda olan da bir Fenerbahçe vardı. Ne kadar kötüydü. Burada belki doğruluk mu cesaret mi sorusu burada devreye girebilir.
Yani
Yani ne gördün o gün?
şimdi doğruluk mu cesaret mi konusunda zaten öyle bir ülkede yaşıyoruz ki doğruları söylemek için cesur olman gerekiyor. Dolayısıyla ben doğrulukla cesareti çok ayırt etmiyorum senin ayırt ettiğin gibi. Ama durumun kötü olduğunu biliyorduk. Sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk futbolundaki bütün büyük takımların durumu çok çok kötüydü. Tabii elimizdeki sınırlı bilgilerle biliyorduk. Kulüpten ayağımızı içeri attıktan sonra bir denetim başlattık.
Denetim 6-8 hafta sürdü yanılmıyorsam. O sırada tabii bizler de finansallara bakıyorduk. İnanılmaz derecede ödemeler vardı. Sporculara, finans kurumlarına, ticari borçlar. Yani gelir gelmez yanılmıyorsam 20-25 milyon euro hemen para ödemek zorunda kaldık. Ama ondan daha da önemlisi işin resmini, yani röntgeni çektikten sonra hem durumun çok sandığımızdan daha vahim olduğunu hem de şahsen biz yönetimde olsaydık vermeyeceğimiz kararlar veya verilmesini sorumluluk sınırlarını zorlayacak kararların pek çok kez verildiğini gördük. Şaşırmadık, üzüldük ama bu sadece Fenerbahçe değil, Türk futbolunun realitesi.
Evet. O sırada yani yönetim kuruluna aslında iş dünyasında çok başarılı isimleri de çağırdınız. Yani ben Burhan Karaçam'ı bankacılık dünyasından çok yakından tanıyorum. Aslında işte yeni bakış açıları da getirmeye çalıştınız ama neticede %80'i değil mi? %80'i banka borçlarına giden, yani
Yani kulübün ürettiği gelirin %80'i kulübün kasasına girmeden başka yerlere gidiyordu.
başka yer.
Genellikle finans kuruluşlarına.
Peki o zaman bu şu demek mi oluyor? Fenerbahçe'yi paranın gücüyle yönetmek mümkün değil. Yani buradaki itici güç ne?
Şimdi ben anlamıyorum, paranın gücüyle yönetmek ne demek istiyorsun?
Yani para yok çünkü. Şimdi yani hani parayla birçok kapıyı açabilir.
Para yok. Dolayısıyla para bulursan yönetebiliyorsun.
Evet.
Paranın gücü burada önemli.
Kaynak yaratmaktan söz ediyorsunuz.
Ama bununla beraber yüz milyonlarca dolar para koy, transfer yapamıyorsun. Çünkü UEFA'nın getirdiği sınırlar var.
Evet.
Sattığın kadar alabiliyorsun. Yani bir sürü manevra alanını daraltan, konfor alanını daraltan bir sürü unsurlarla karşılaştık. Bu işin realitesi. Dediğim gibi başka takımlara da oluyor. Ama bir şekilde yeni borç almadan 2 sene kendi ürettiğimiz, yarattığımız kaynaklarla gerek taze para olsun, gerek sermaye arttırma olsun, gerek sponsorlar olsun buraya kadar geldik. Buradan sonrasını bu şekilde gitmemiz mümkün değil. Dolayısıyla devletimiz de kulüplerin sıkıntısının farkında, bir yeniden yapılandırma süreci başlatıldı. Biz geçen sene giremedik, girmedik değil.
Evet.
Çünkü şartlar bize uymuyordu ama geldiğimiz noktada görüyorum ki devletimizin de inisiyatif kullanmasıyla ve destek olmasıyla bir 9 yıllık anlaşma yapacağız. O zaman çok daha rahatlayacağız. Buradaki problem borçtan ziyade nakit akışı. Para ödemen gereken zamanda nakdin yok. Ama bu nakit akışını ki şimdi yapacağız, sağlıklı bir noktaya getirebilir isek, bunu nasıl getirebilirsin? Borçlarını uzatarak.
Faizlerini indirerek ki bunu bu yolda gidiyoruz. Bu kulüplerin ürettiği, büyük kulüplerin ürettiği ekonominin bu borçları ödeyebilme kapasitesi var. İki tane ihtiyacımız olan unsur var. Bir tanesi süreyi uzatmak ki şimdi yapıyoruz. İkincisi de kendimizi disiplin altına almak. Yani 70, 80, 90 milyonlardan 35-40 milyon bütçelere inmek. Bu da bizim planlarımız içinde zaten 90'dan 60'lara indik. Bu sene 55'lere iniyoruz. Olabilecek bir makul seviyelere gideceğiz.
Makul seviyelere getiriyorsunuz.
Disiplinle yaparsak bu borçlar uzun vadede dönür.
Bir de herhalde şu sıralar en çok kafa yorduğunuz şey, yani siz iyi proje üretirseniz aslında kaynak da bulabilirsiniz. Yani size para da akıtabilirler. Şayet iyi proje görürlerse.
Hem evet, hem evet hem hayır.
Neden?
Futbol o kadar ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı bir noktaya getirildi ki ve bundan bütün paydaşların sorumluluğu var bunda. Sponsorlar ya bütün büyük kulüpleri aynı anda ortak sponsor olmak istiyorlar ya da hiç olmak istemiyorlar. Hiç olmak istemeyen tabii daha çok oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni proje yaratmamız lazım. Zorluklarını söyledim ama kolay tarafı da büyük kulüpler, bilhassa Fenerbahçe, Türkiye'nin önemli markalarından biri. Marka yönetimini doğru yaparsanız kaynak yaratmak bir o kadar kolaylaşıyor.
Kolay oluyor.
Dolayısıyla sadece bir spor kulübü olarak değil, Türkiye'nin en kuvvetli markalarının daha kurumsal ve iş dünyası kriterleri çerçevesinde yönetilmesi er ya da geç gerekecek.
Ben iş dünyasındaki Ali Koç'u bu arada çok daha yakından tanıyorum. Yani spordan daha iyi tanıyorum. Çünkü üniversiteden, yani biraz da iş deneyimi, Amerika'dan geldikten hemen sonra biz tanıştık.
Çömezdin sen, hatırlıyor musun?
Ben çömezdim. <laughs> Ve
Deprem 8 yıllık okulları, 8 yıllık eğitime geçilmişti. Okulları açıyorduk.
ya evet yani ilk röportajlarım falan.
Bursa'da galiba tanımıştım. Melia Okur, Ebru Baki vesaire vesaire.
Evet gezdik. Dolayısıyla o Ali Koç'u oradan çok iyi tanıyorum ama Fenerbahçe'de de yeni bir Ali Koç'la tanıştık. Fakat bir şey hep aynıydı. Orada da öyle bir Ali Koç görüyorduk. Olaylara böyle tepki vermesi çok, yani aslında samimiyet, çok hızlı tepki veriyordun. Yani şu şeylerin üzerinden atlayıp diyebilir miyiz yani olaylara çok hızlı tepki vermesi Ali Koç'un en büyük özelliği, en büyük benzerliği.
Gençtik, yaşlandık. Tez canlıydın demek istiyorsun.
İş insanı Ali Koç'la spor dünyasındaki Ali Koç.
Yok, şimdi onu karşılaştıramazsınız. Çünkü iş dünyasında işte yıllık bütçeler var. Kasım, Aralık ayında bitiriyorsun. Sene içinde başlıyorsun faaliyetlerini. 3 ayda bir bütçeler tutuyor mu, tutmuyor mu? Bununla beraber 3 yıllık, 5 yıllık uzun vadeli planlar var. Onları 6 ayda bir gözden geçiriyorsun. Tutmayan yerleri düzeltiyorsun, ediyorsun. Tahminlerini baştan yapıyorsun. Bu futbol dünyasında yok.
Nasıl yok? Bir kere demin de ifade ettiğin gibi parasal sıkıntılardan dolayı çok daha günlük, kısa vadeli hareket etme, refleks gösterme durumundasın. Bununla beraber bir taraftar baskısı var. Şirketlerde böyle baskı yok. Yani böyle bir hissedar baskısı yok. Taraftarların beklentisini karşılaman lazım. O beklentileri karşılayacak zaman zaman cephaneliğin olmuyor. Bununla beraber bir hafta içinde basketiydi, voleyboluydu, futboluydu, bir sürü müsabaka var. O müsabakanın sonuçları bir sonraki hafta yapacağın işleri tamamen etkiliyor. İşte ne bileyim, büyük bir lansman yapacaksın ama büyük bir maç sonrası, kötü bir sonuç sonrası onlar etkileniyor. Çok daha dinamik, çok daha hızlı hareket eden, çok daha hızlı, yani iş dünyasından çok çok daha hızlı reaksiyon vermen gereken bir dünya bu dünya.
Peki o zaman, peki benim bir sonraki sorum şuydu. Fenerbahçe'yi yönetmek, Koç Holding Başkan Vekilliği göreviniz de var. Bu koltukta oturmaktan daha mı zor diye soracaktım. Aslında çok daha zor.
Çok daha zor. Yani mukayese bile götürmez. Şimdi şöyle bak. Ülkede kaç tane günlük gazete var?
Çok yani ülkede büyükleri sayarsak evet
20 tane diyelim. 3 tanesi spor gazetesi. Fenerbahçe hakkında her gün aşağı yukarı 12 ile 16 sayfa arası haber çıkıyor her gün. Böyle bir şey Koç Holding'de veya Koç grubunda söz konusu değil. İşte spor gazetelerinde 2 sayfa alsan, öbür gazetelerde yarım sayfa, maç sonrası birer sayfa desen, yani zaman zaman 20 sayfa günlük hakkında devamlı haber çıkıyor. Bir de bunun sosyal medyası var. Geleneksel ve geleneksel olmayan mecralar var. Dolayısıyla mütemadiyen böyle diken üstündesin. İşler iyi gitse de gitmese de mütemadiyen bir reaksiyon, refleks vermen gereken bir iklim içindesin. İş dünyası bu kadar volatil, inişli çıkışlı değil.
bu kadar. O zaman özellikle başkan seçildikten sonra şöyle düşündük ya, başına da gelmedi kalmadı Ali Koç'un. Gerçekten bunu çok düşündüğümüz zaman geçirdik. Yani hiç pes edecek nokta yaşadınız.
Sen düşündün, ben yaşadım.
Hiç pes edecek noktaya geldiniz mi böyle?
Yok, ben kolay kolay pes etmem ama pes etmemi isteyen çok insan olduğunu biliyorum.
Hiç mi böyle bir gece hani?
Çok arzu eden olduğunu biliyorum. Pes etse de bir an evvel kongreye gitsek diye beklenti olanlar biliyorum. Siyasi açıdan aman bu başarısı olsun da vesaire vesaire nedenlerle olanlar var. Ama şöyle söyleyeyim, yani aklımın ucundan dahi geçmedi. Ne erken kongreye gideyim, seçimlere gideyim, ne zamandan önce pes edeyim. Ama tabii büyük bir beklentiyle geldik. O beklentiye layık olmak, insanları mutlu etmek, senin için bir gönüllü ordusu kurmuş insanları böyle el üstünde tutup seni buraya getiren insanların üzüntülerini görünce tabii etkilenmemek mümkün değil. Ama bu beklentiye, bu camiaya layık olmak en büyük motivasyon kaynağı ve Ben en zor anlarda en pes etmeyen karakteristik özelliklere sahip insanım.
Ya bu soru benim doğruluk mu cesaret mi sorum olacaktı. Hani pes edecektim deyip söylemeyeceğini bile düşünmüştüm ama pes etmeyi...
Yani benim burada olmamla şahsi bir kazancım yok. Çok büyük risklerim var. İşte belli gruplar, belli sebeplerden dolayı beni hedef aldılar. İşler kötü gidince saldırmak, yerden yere vurmak çok çok kolay. Ama her seferinde o bana daha çok motivasyon verdi, daha çok güç verdi. İnatçıyım. Bu kadar güçlü olduğumu tahmin etmiyordum.
O zaman
Ama kendi kendimi test etmiş oldum.
peki o zaman yani
Yani yaşanabilecek her türlü olumsuzluğu, şanssızlığı, mutsuzluğu, her şeyi yaşadık.
her şeyi şu son 2 yılda düşünüyorum, her şeyi yani böyle bir film şeridi gibi.
Şimdi mutlu olma zamanı.
Biraz öyle, ben mutluluk döneminde röportaj yapıyorum, öyle hissediyorum kendimi.
Mutluluk olabilecek beklentili dönemdesin.
Evet, en azından arka arkaya galibiyetler geliyor. İyi bir kulüp başkanı olup olmadığını bilmiyorum, her sabah uyandığında sorguluyor musun ya da her akşam?
Yo, hiç sorgulamıyorum çünkü istediğim tarzda kulüp başkanı henüz olamadım.
Ha.
Dolayısıyla çok iyi bir kulüp başkanı olmadığımı biliyorum ama olacağım.
Kendini bilmek de güzel.
Yani devam edersen bir dönem daha, şöyle söyleyeyim, benim kendimle beklentim çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Belki başka kulüplerle, başka başkanlarla bugün yaptığımız bilinen bilinmeyen şeyleri sportif sonuçlardan bağımsız karşılasan aslında çok çok güzel işler yaptık. Ama benim benden beklentim çok daha yüksek ve bir sürü yapısal reformları da yapmak istiyorduk. Fakat sonuçta çok çok kötü gelince, bilhassa ilk sene çok çok kötü gelince tabii o yapısal reformlardan çok günlük gidişata, günlük konulara eğilmek zorunda kaldık. Aslında burada yapacak çok işimiz var. Bir dönem daha olursa o işleri yapacağız. Şu an sportif başarıya odaklandık, mali durumlara odaklandık.
Yani bir ikinci dönemi düşünüyorsunuz buradan
Ben başından beri iki dönem lazım diyordum.
başından beri. Çünkü birinci dönemde aslında daha işleri yoluna...
Şimdi olursa diyorum.
Şimdi aslında doğruluk mu cesaret mi de Ali Koç'a sorduğum bir iki soruya cevap vermek istemeyeceğini düşünüyordum. Ya da tam böyle o sırada gerçekten aklından geçeni, mesela nasıl bir Fenerbahçe'yi devraldığıyla alakalı, ama her şeye kendisince cevap verdi.
Yani dolayısıyla ben daha cesur muyum, doğrucu muyum?
Şimdi doğrucusun.
Hangisi çıkıyor buradan?
Yani doğru.
Ama bu ülkede doğru olmak için cesur olmak gerekiyor. Doğruları söylemek için.
Evet. Yani eğer ben bunu değiştirmiştim. Bir şeye cesaret etmesi gerekiyor. Eğer soruya cevap vermezse oyun böyleydi ama ben bunun yerine Ali Koç bir soruya cevap vermezse bağış yapsın istedim. Ama yine de bağış yapmasını istiyorum. Ama kesinlikle baskı yok.
Nereye yapmamı istiyorsun?
İstediği yere bağış yapmanızı istiyorum.
Ben genelde Temaya yaparım.
Nereye? Şu sırada. Tema çok güzel.
TV yaparım.
Benim de en sevdiklerim.
Açeve yaparım.
Açev.
Bir iki kez Aziz Nesin, Ali Nesin Matematik Köyü'ne yapmıştım.
Matematik, o da çok süper. Evet. Bugün içinizden ne geçiyor?
Son dönemde babamla son yazışmalarımızda şeyden çok etkilendik.
Neden?
Yani AFAD'ın depremde yaptığı, AFAD ve tüm kurtarma ekipleri, sadece AFAD ve AKUT da var.
Akut. Evet, hepsi. Gerçekten hepsi çok kıymetli işler yaptılar.
Müthiş iş çıkardılar. Yani müthiş, müthiş, müthiş ama o kadar gönülden, kalben inanarak birilerini kurtardıkları zaman o hissi yansıtmaları, birini kaybettikleri zaman, kurtaramadıkları zaman yaşadıkları falan bizi çok etkiledi.
Evet, evet.
Ben bunlardan birini yaparım. Sen meblağ belirlersin, biz de yaparız.
Tamam.
Söyleme canım.
Söylemeyeyim mi?
Bağış konuşulur mu? Peki ben sana bir rakam teyit ettiririm.
Tamam. Ben çünkü buna karışmak istemiyorum. Baskı da yok.
Çünkü Vehbi Bey hiç sevmezdi hayır işlerin anlatılmasını.
Evet. Ama örnek olmasını da istiyorum. Yani her zaman cömert olmak lazım vermek konusunda. Vehbi Koç gibi bu ülkeyi inşa eden o kuşak, ben hayranım hepsine. Onlar bu vatandan aldığını vermek konusunda çok cömertlerdi. Dolayısıyla onun torunlarından, oradan gelen yeni kuşaklardan da beklentimiz hep öyle.
Burada son olarak Fenerbahçe taraftarına, camiasına, büyüğünden, küçüğünden büyüğüne teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin en büyük itici gücü, en büyük fark yaratan tarafı sadece milyonlarca taraftarı değil, söz konusu Fenerbahçe iken gönlü cömert milyonlarca taraftarı. Yani gelir seviyesinden bağımsız, yaptığı meslekten bağımsız, yaş grubundan bağımsız Fenerol projesi de bunu gördük. Ama benim esas teşekkürüm en kötü zamanda bir dakika yalnız bırakmadılar bizi. Güç verdiler. Hani pes etme, pes etme diye soruyordun ya, zaten mümkün değil pes etmen. Yani karakterinde olsa da bu destek varken pes etme mümkün değildi. Onlara teşekkür ediyorum ve inşallah hani Allah'ın hakkı 3'tür diyelim. 3. senemizde hep beraber mutlu oluruz.
Peki inşallah.
Sana da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ ol. Fenerbahçelilere sesleniyorum son olarak. Şelale Hanım Fenerbahçelidir. Geleneksel medyadan dijital medyaya geçti. İlk röportajını benle yapmak istedi. Ben de yakın dostum olduğu için onu kıramadım. Stadımızda yaptık. Sizden ricam ona destek olalım. Takip edelim.
Evet, kanalıma.
Üye olalım kanalına.
Çok teşekkür ederim bu güzel destek için.
Ben de çıkıp ayağım uğurlu geldi diyebileyim.
Yeah! <laughs> Çok teşekkür ederim gerçekten vakit ayırdığınız için, ilk programa katıldığınız için inşallah uğurlu da geleceksiniz.
İnşallah.
Abone sayılarım böyle coşacak. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Herkese çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere.